Herkese merhabalar sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben iyiyim, çok teşekkür ediyorum. Ee, yeni yılın ikinci günündeyiz arkadaşlar. Ocak iki ve ben güzel e, bir açılım yapacağım sizlere. Kahvemi içtim ve falımı kapattım. Sizler için kapattım. Kolektife niyet alarak kapattım. Tabii ki de bireysel değildir arkadaşlarım açılımlarım. Bireysel açılım isterseniz eğer ki videolarımın altında e, açıklama kısımları var arkadaşlar. Açıklama kısmının altında da linkler mevcut. E, linklere tıklayarak bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Asistan vesaire kullanmıyorum. E, birebir benimle muhatap olacaksınız. Evet arkadaşlarım, niyetlerimize dahil olabilmek için, açılımlarımıza dahil olabilmek için tabii ki de ne yapıyoruz? Beğen butonuna basıyoruz, abone oluyoruz, tüm zil bildirimlerini de açıyoruz. Ee, ben sizlere güzel bir açılım yapacağım tabii ki de. iki bin yirmi iki yılından ne beklersiniz dersem eğer, e, huzur, sağlık, mutluluk, e, para, en önemlisi para, bolluk, bereket, sevdikleriniz, her şey olacak arkadaşlar, yanınızda olacak. Ne beklenti içerisindeyseniz umarım bütün beklentileriniz de e, gerçekleşebilir. Evet, şimdi dilekler tutun lütfen. Ve güzel bir açılım yapacağım sizlere. Açıyorum artık arkadaşlar. Umarım ki yıldızınız yüksek, şansınız da bol olur arkadaşlar. Enerjileriniz yüksek olur umarım. Ee, enerji çok önemli çünkü. Şöyle göstereyim sizlere, bakın. Evet. Tam ortada bir göz tekrardan. Ee, kem gözler maalesef ki var. Her yerde var arkadaşlar ve ben onu patlatacağım şimdi. Gözü olanın gözü çıksın diyelim. Şöyle patlattım, görün. Evet, ben artık açılımı yapıyorum. Tümünüzün ve bütünüzün hayrına olmasını da diliyorum. Sevgili dostlarım, öncelikle maddiyatla alakalı olarak e, biraz sıkıntılarınız var ve bu maddiyatla alakalı olan sıkıntılarınız tamamıyla bitmeyecek ama hafifleyecek. Hafifleyecek arkadaşlar ve siz ciddi oranda o kadar çok feraha gireceksiniz ki hatta oturacaksınız eskiden e, neler yaşadığınızı, hani böyle kabuslu günler geride kaldı diye bir şeyler söyleriz bilirsiniz. Aynen o şekilde kendinizi bulutların üzerinde ve rüyada hissedeceksiniz. Yani az bir zaman kalmış, evet, e, yani çoğu gitmiş, azı kalmış bir kum saatini düşünün. E, yani çoğu akmış ve az bir şekilde kalmış bir zaman dilimi. Ve artık o zaman dilimine girmeye başlamışsınız, başlayacaksınız yani daha doğrusu. E, Güzel bir gelecek, temiz bir gelecek en önemlisi. E, huzur ve sağlığı net olarak görebilmekteyim. Evet, şu anda e, pürüzlü bir dönemden geçiyorsunuz. Hem aşk ilişkileriniz, hem iş ilişkileriniz, e, hem çevresel faktörler, evet sizleri yormaya ve e, bunaltmaya başlamış artık, farkındayım. Ama e, hiçbir şekilde yorulup pes etmeyin lütfen. Pes eden taraf karşı taraf olsun ve siz olmayın arkadaşlar. Ve ben zaten görebildiğim kadarıyla da burada e, asla pes etmeyeceğinizi net bir şekilde görebilmekteyim. Evet, huzur ve ferah yakın bir dönemde, yakın bir zamanda başlıyor. Ve sizin başarılarınızı kıskanan saplantılı insanlar var. Eleştiri gücü yüksek. Ee, aslına bakarsanız öz eleştiriye kapalı ama normalde herkesi eleştiren e, kişiler var hayatınızda. Ve bu insanlar e, sadece kaostan beslenen insanlar. Egoist ve bencil kişiler diyebilirim. E, ve bu şekilde devam ettikçe sizi e, kazdığı kuyuya düşürmek isterken kendisi düşecek. Ee, şöyle etrafınızda devamlı dolanan ama biliyorsunuz siz zaten hilekar bir insan olduğunu ya da e, o insanın çok dürüst, dobra bir insan olmadığını, tek uçlu bir insan olmadığının farkındasınız aslına bakarsanız. Ee, evet, burada da net bir şekilde görünüyor. Nasıl bir kişi derseniz eğer ki e, bu insan arkadaşlar orta kumral olur ya, orta kumral gibi bir kişi. E, ne çok uzun boyu var ne çok kısa boyu var arkadaşlar. E, isminin içerisinde ya da soy isminde, soy isminde A olduğunu net olarak görebildim. E, ismin içerisinde de S harfi var, E harfi var, R harfi var arkadaşlar. Lütfen dikkat ediniz bu insana. Sinsi yılan gibi olan bir insan. Kendi kazdığı kuyuya kendisi düşecek. Yani oyunlarına bir son verecek artık ve siz de kocaman bir nefes alacaksınız ve o insanın sizden uzaklaştığını görebilmekteyim. Uzaklaşacak o kişi sizden. İki vade içerisinde o kadar güzel bir haber alacaksınız ki e, bu habere sevinsem mi üzülsem mi arasında gidip geleceksiniz ve kafanız karışacak. Evet ve bu kafa karışıklığından sonra bir sağlıklı karar vermeniz gerekecek. Ve bu sağlıklı karar vereceksiniz tabii ki. Kendinizin, kendiniz hayatınız için büyük bir hamle yapacaksınız. Güzel bir karar vereceksiniz. En önemlisi de çok önemli olan ve sizin hayatınızın geri kalan kısmında, hayatınızın gelecek bölümünde sizlere gerçekten yardım ve destek verecek olan bir karar olacak bu. Yani kendi ayaklarınız üzerinde duracaksınız, evet, ve bu kendi ayaklarınızın üzerinde durmanız için vereceğiniz bir karar. Yani yola tek başınıza devam edebilirsiniz.
Evet, e, çocuklarınızın ya da çocuğunuzun e, geleceğini çok fazla önemsiyorsunuz. Çok güzel e, ve tek başınıza mücadele ediyorsunuz. Destek veriyorsunuz ve destekçiniz yok. Resmen böyle kişisel bir iyileştirme gibi düşünün. Kendi kendinizi iyileştiriyorsunuz, kendi kendinizi yaralıyorsunuz ve kendi kendinizin doktoru olmuşsunuz. Yani e, ruhen bir doktor, psikolojik bir doktor. Evet, e, artık böyle psikolojinizi kendi kendinizi yükseltiyorsunuz dediğim gibi arkadaşlar ve yola devam ediyorsunuz. Düştüğünüz yerden tek başınıza, hani böyle e, insan bir elini verir bir elini de böyle tutar ya hani kalk gibisinden. Aynen o şekilde e, düştüğünüz zaman kendi kendinizi kaldırıyorsunuz. Böyle yapmak zorundasınız çünkü e, yaşamak için bir neden olan çocuklarınız var. Ve o çocuklarınız için eliniz kolunuz bağlı olarak görmekteyim. E, onların ekonomik özgürlüklerini eliniz, ellerine vermek e, durumundasınız ve vereceksiniz de. Tertemiz bir gelecekleri var. Özellikle bir oğlu olan arkadaşım var ise bir oğlan bir kız olarak gördüm. Ee, evet, yapacaksınız. Tertemiz bir şekilde e, güzel parlak bir geleceği olacak bu çocukların. Tertemiz olduğunu görebildim. Yalnızca e, erkek olan evladınız biraz böyle içine kapanmış olarak görebilmekteyim. Kız olan evet her şeyi dışına doğru e, söyleyebiliyor ama erkek evlat biraz böyle e, olaylardan uzaktaymış gibi duruyor ama aslında olayların en içinde olan kişi o ve içsel dünyasında bir fırtına kopuyor ve bu fırtınayı kimseye söyleyemiyor. Ee, bir yurt dışı ya da şehir dışına gidecek olan varsa ikisinin arasında düşünüyorsa eğer ki, evet ben bir yurt dışı ya da şehir dışı görüyorum. Ee, bulunduğu mevkiden daha böyle uzakta olan, bulunduğu mevkiyi bırakıp e, daha uzaklara ekonomik şartlar için giden bir kişi var. Ve bu e, gelecek çok temiz ve parlak olduğunu görebilmekteyim. Evlatlarınız için endişelenmeyi bırakın. E, her şey, her güzel şey onların yanında olacak, emin olabilirsiniz. Yani sıkıntı ve stres yapmayınız. Sıkıntı, stres yapmışsınız, bir uykusuzluk net olarak var. Ee, ve bu uykusuzluk gerçekten artık sizi böyle e, yıldırmış bir şekilde görebiliyorum. Yani sizi sıkmış artık. Başınızda ağrılar evet. Ve sanki hani böyle derler ya sabah kalkınca yatak beni dövdü sanki diye e, üzerimden tır geçmiş gibi. Evet, o şekilde uyanıyorsunuz arkadaşlar. Bir yavaşlama ve bir hamlık dönemine girmişsiniz. Tembellik dönemine girmişsiniz. Kendinizi toparlayın lütfen.
Bir mirasla alakalı olan bir konu var. Çok güzel bir ağaç çıkmış. Hak ve helal olan sizsiniz ve hak ve helal olan ne varsa siz alacaksınız. Önünüze taş koyuyorlar, evet, e, ve bu taşlar sizin önünüzden kalkacak artık. Güzel bir dava ya da güzel bir mahkeme geçireceksiniz. Sizin lehinize, karşı tarafın aleyhine olan bir dava olacak bu. E, çünkü çıkarlar doğrultusunda burada bir çıkar düşüncesi, bir negatif düşünce olduğu için e, ben net olarak görebilmekteyim ki artık sizin hanenize güzel bir ay doğacak ve karşı tarafın hanesine de biraz karartı düşüyor, net olarak gördüm. Evet sevgili dostlarım, şimdi beklediğiniz bir insan var e, ve bu beklediğiniz insan, çok dilekler dilemişsiniz o kişi hakkında. Evet, gerek gözyaşıyla birlikte, gerekse içsel bunaltılarla, gerek imkansızlık düşünerek. E, bu aralar çok duygusal. E, ex partneriniz ya da ex eş de diyebiliriz biz buna. E, bu aralar aşırı derecede bir duygusallığını görebilmekteyim. E, çok fazla böyle güncel enerjisi diyeyim ben ona. Güncel enerjisi pişmanlık, e, keşke, keşke diyor. Aşırı derecede bir keşke deyişini görebilmekteyim ben burada. E, neden diyor, neden yaptım? Yani e, kendi kendine bir alıp veriyor, bir mahkeme kuruyor kendi kafasında. E, çok fazla bir pişmanlığı söz konusu. Evet, e, geri dönüş olacak mı derseniz, evet geri dönüşü olacak arkadaşlar. Emin olun ki olacak. E, çünkü bir yanlış yapmış, bir ihanete uğratmış ve gitmiş. E, çok fazla da bir şeyler açıklamadan gitmiş kendisi. Ama geri dönüşü de mükemmel olacak. Ayaklarınıza kapanacak ve sanki o giden kişi o değilmişçesine e, geri dönecek. Hani böyle e, çok böyle kendinden emin, egoist tavırlarla gitmiş. Bir daha da geri dönmeyecek, işte e, sizlerden vazgeçmiş. Bir başkasını seçmiş ve o başkası sizlerden bin kat yüksekteymiş gibi hareketler etmiş. Halbuki ne kadar çok yanılmış. Bunu öğrenecek. Her şeyi öğrenecek yavaş yavaş. Evet arkadaşlarım, benim tatlış tatlış abonelerim, abonelerim. <laughs> Evet arkadaşlar, dilekler tutulsun lütfen. Umarım ki e, iki bin yirmi ikiye girerken de çok güzel dilekler tutmuşsunuzdur. Ben sadece e, şöyle bir dilek tuttum. Allah'ım dedim, e, doğru yoldayım ve doğru yolumdan şaşırtma beni dedim. Çünkü insan doğru yoldan şaşarsa başına gelmeyen kalmaz. Gerçekten Allah hiçbirimizi e, şaşırtmasın, doğru yolumuza devam ettirsin ve sizlerin varlığına da şükür ettim açıkçası gerçekten. Şöyle göstereyim bakın.
Evet, devam ediyorum. Ee, şimdi tuttuğunuz dilekler olacak arkadaşlar. İnşallah olur. Tüm hacet kapılarınız açık olarak görünüyor. İş hakkında baktığımda ise arkadaşlar sanki bu gemiyi e, tek başınıza yürütemiyormuş gibi gördüm. Çok sorumluluk var üzerinizde. E, çok istekler var. Gelir az, gider çok. Yani bir bereketsizlik söz konusu olmuş. Evet, eskiden nasıl yetiriyordum ben acaba diye kendi kendinize soru soruyorsunuz. Eskiden yetirirdiniz arkadaşlar. Şu anda ekonomik şartlar maalesef ki mahvolmuş bir durumda. Gerçekten mahvolmuş bir durumda. O yüzden sadece siz değil, hiçbirimiz yetiremiyoruz. Evet. Uzaktan bir kişi gelecek. Uzaktan bu gelen kişiyle sarmaş dolaş olacaksınız ve gerçekten çok mutlu olacaksınız bu insanla. Ee, özlem içeriyor. Gerçekten çok fazla özlemişsiniz, özlemektesiniz. Ee, gelecek. Üzülmeyin, gelecek arkadaşlar. Ee, zaten sarmaş dolaş da olacaksınız. Ş harfi çıkmış, A harfi çıkmış, Y harfi çıkmış. Arkadaşlar bu insanla e, bir aranızdaki buzulları eriteceksiniz. Bir buzul var aranızda ve o buzulları eriteceksiniz artık. Yani temiz bir döneme girmiş bulunmaktasınız. Ee, insanlarla alakalı olan e, bazı sorunları, bazı problemleri sizler e, çözüm yoluna doğru gideceksiniz. Ve bu çözüm yolu gerçekten sizleri e, o kadar çok rahatlatacak ki insanlarla aranıza mesafe koymamış olacaksınız. Zaten gerektiği kişilerle aranıza mesafe koyuyorsunuz. Evet, iş konusunda devam ediyorum. Ee, arkadaşlar bir hatta birkaç tane iş başvurusu yapmışsınız ve onlardan bir türlü haber gelememiş. Gelecekmiş ama gelememiş arkadaşlar. Ee, biraz daha sabretmeniz gerekiyor. Evet, e, gelecek olan haberleriniz var, ferahlı haberleriniz var önceliğinde. E, ve bu ferahlı haberler sizlere mucizeleri getirecek. Biraz daha bekleyin ve sabredin, görün. Ebedi bir iş kapısı net olarak görünüyor. İki tane dilek tutmuşsunuz sevgili dostlarım. İki dileğiniz de e, olacak. Hiç merak etmeyin. Evet, güzel arkadaşlarım, sevgili abonelerim, e, güzel bir açılım yaptığımı düşünmekteyim. Sizler de o şekilde düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayınız ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, biliyorum çok güzel destek veriyorsunuz. Bir seneyi devirdik sizlerle birlikte. E, benim güzel YouTube ailem bana çok güzel destekler veriyorsunuz biliyorum. Sağ olun, var olun, eksik olmayın. Her zaman diyorum benim motivasyon kaynağımsınız siz e, ve Gerçekten psikolojim düzeliyor böyle sizlerle konuştukça. Enerjilerimi toparlıyorum. Sizler bana çok iyi geliyorsunuz. Biliyorum ben de sizlere çok iyi geliyorum. Kalp kalbe her zaman için karşıdır arkadaşlar. Ee, karşılıklı böyle enerjiler içerisindeyiz. Siz beni ne kadar çok seviyorsanız, evet siz beni görüyorsunuz ama ben sizi göremiyorum arkadaşlar. Olsun. Ee, yaptığınız yorumlar bile o kadar tatlı, o kadar güzel ki. Çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize ayrı ayrı, hepinize ayrı ayrı çok çok öpüyorum. E, aranızda büyüklerim varsa da ellerinden öpüyorum. Küçüklerimin de gözlerinden öpüyorum tabii ki. E, diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Diğer açılımlarımda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Kocaman kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.